Şimdi sonuç itibariyle biz çok ciddi bir süreçten geçtik. İşte Sayın Mehmet Büyükekşi on sekiz Temmuz'da seçim kararı aldı. Madem çok başarılıydın, niye bu seçim kararı aldın, öyle değil mi? Ve aday olmayacağına dair her yere söylemesine rağmen son güne kadar bir e, milli takım bir yere bağlayacağım. Çünkü milli takımın Avrupa Şampiyonası'ndaki başarısını, başarı durumuna göre pozisyon al, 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 almaya karar verdi. Sonra da adaylar çıktı. Bunlardan en güçlüsü Servet Başkan ve akabinde de İbrahim Başkan. Diğer başkan adaylarımız da Allah selamet versin ama onların zaten bırakın içeri girmeyi, aday adaylığını bile yap, e, yapıp başaramayacakları belliydi. Nitekim çekildiler. Sonra Servet Yardımcı çekildi. Ve anlamsız bir şekilde son gün çekildi. Yarışta İbrahim Başkan kaldı. Şimdi bence size bu soruyu soranlara şöyle bir cevap vermek gerekir. Madem buralara siz başka çok daha farklı kişileri uygun görüyorsunuz. Futbol Federasyonu gibi ciddi kurumda çok daha farklı kişilerin olmasını uygun görüyorsunuz. Kamuoyu yaratın. Bunun öncülüğünde bunları konuşan oradaki cenazedeki insanlar mutlaka kendi alanlarında çok etkili insanlardır. İş, siyaset, ekonomi vesaire konularda, işte e, bürokrasi konularında çıkartın adayları da görelim. Görelim de biz de öyle aday görmemiz lazım değil mi seçmek için? <laughs> İbrahim Başkan aday oldu. İbrahim Başkan benim İbrahim İbrahim Baş İbrahim Başkan benim bizim arkadaşımız.
İlk günden beri aday oldu ve cesaretle de adaylığının arkasında durdu.
Aday oldu. Çekilecek dediler, çekilmedi. Yani benim onunla fikir ayrılığı olmam, bunları söylememde söylememe engel değil.
Doğru.
Tamam mı? Çok ciddi fikir ayrılıklarım var. Kendisine de söyledim bunu. Ben onun için çekildim. Aday oldu. Karşısında da Mehmet Büyükekşi faktörü vardı. Biz Mehmet Büyükekşi'nin karşısında kim olsa onu destekleyecektik. Siz gelseydiniz siz destekleyecektiniz. Çok net.
O kadar.
Cesaret edip siz çıksaydınız çok rahat desteklerdik.
Gökmen abi de destekler miydiniz?
Biz size o oyları verir ve seçtirdik sizi Allah'ın izniyle. Çünkü çünkü evet yönetim kuruluna aday olması için onlarca kişiyi aradık.
Büyük fırsat kaçırdın Gökmen abi.
Hiç kimse olumlu cevap vermedi.
Fatih Terim var mıydı burada?
Yok. Fatih Ba- Yok.
Mustafa Denizli var mıydı?
Yok. Fatih Başkan'la iyi görüşürüm.
Yok.
Mustafa Bey de ofise gel geldi ama.
Yani futboldan gelmiş e, Şenol Güneş dair kimse yok muydu?
Hayır, yok yok. Fatih Başkan'la telefonda beni şeyden sonra tebrik etti. Fatih, Fatih abiyle devamlı konuşurum ben.
Fatih Terim'de.
Evet, görüşürüm. Aday mı vardı? Yoktu. İbrahim Başkan çıktı.
Erdal Alkış'ın da tabii adaylıktan çekilmesi.
Bakın onların tamamı, yani Erdal Bey'in şahsına bir şey söylemeyeceğim. Yani her dönem aday olan kişiler vardır. Öyle orada görürsünüz. Onlardan biri yani ne olacak? Ben de aday olurum.
Son anda çekilir.
Şu anda çekilirler. Orada bir pozisyon. Yani çok oraya girmiyorum. Şimdi esas konumuzdan çıkmazsak aday oldu ve biz de onu seçtik. Şimdi kalkıp oradaki insanlar mafya vesaire şeyler. Yani bir kişinin mafya veya bir kişinin baylokçu olup olmadığını devlet karar verir. Bana ne? Geçmişte kim söylemişti bunu? Şimdi hatırlayamayacağım. Sinan.
e, Sinan söylemişti. Devlet orada. Gereğini yapsın. Ben devletin içerisinde olan biri değilim. Yani ama İbrahim Başkan bu işi ben ya iyi yapmak için eline geleni yapacağına inanıyorum. Ama e, biraz evvel bahsetmiş olduğum kriterlere uygun olarak, yani ben açık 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 söylüyorum. Yani bu işi adil yönetmesi lazım. Liyakatli insanlarla çalışması lazım. Yönetim kurulunda çok iyi isimler var. Mesela ben birkaç isim verebilirim. Mesela Ceyhun Kazancı, ben yerinde olsam çok değerli bir insan. Milli takımı vermiş. Dış ilişkilerde de ona muhakkak görev veririm. Yani bir kişiye bir e, görev dağılımı yapması diye bir zorunluluk yok. Haluk Bey döneminde bir kişi iki üç görev birden alıyordu. Yani birkaç.
Milli takım şu anda Ceyhun Kazancı ama
Evet evet.
Ceyhun'da.
Ceyhun da. Ee, Ural iyi bir iyi, iyi bir iyi bir hukukçudur.
Aküzüm, benim Galatasaray'dan tanıdığım bir arkadaşım.
Evet, o da iyi.
Ee, ben yerinde olsam Ural'ı özellikle hukuktan sorumlu yönetim kurulu ile ilgili görev veri, veririm. Ondan sonra orada çok Lale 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 Hanım'ı Lale Hanım'ı Lale Hanım'ı tanımıyorum fakat çok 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 ortak dostumuz var.
Lale Hanım için çok zengin, yani şey anlamında, bilgi anlamında çok zengin olduğu söyleniyor. Kulaklığı kapatır mısın?
Çok değerli e, bir iş insanı olduğunu biliyorum. Mecnun Başkan'ı söylemeye gerek yok. E orada Mevlüt Aktan var. Bayram Akgül var.
Bayram da yıllarca başbakan.
Yıllardır orada. Zafer Bahadır e, çok düzgün insan. Yani Mustafa Temel Bozbağ var. Eski Giresun Başkanı. Yönetim kurulu iyi, onu söyleyeyim.
İyi yani. Hı.
Ama
Toplama takım değil yani şey.
değil. Bunları delege edecek ve dinleyecek onları.
İyi çalışılmış.
Dinleyecek. Önüne gelecek raporlama dinleyecek. Yoksa yönetim kurulunu dinlemeyip ben yaparım, ben ederim derse eski yönetimden daha kötü.
İşte o ego dediğim şey değil mi?
Evet, bir dakika, eski yönetimden daha kötü olabilir.
Ben bilemem. Olur, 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 olur.
Olabilir.
Bakın burası çok önemli. İbrahim Başkan'ın da e, bence e, bu konuda e, Bayram Bey gibi önemli kişilerin e, sözlerini dinleyeceğini ve bütün ekibe e, söz hakkı ve onların fikirlerine sağlıklı, yani bağlı kalacağını düşünüyorum ben.
Ya zaten yönetim kurulunun anlamı nedir? Yönetim